Önce e, yani bu ve benzeri olaylar için e, sizin de içinde yer aldığınız adli tıbbın raporu, ön raporu çıktı. E, önce bu raporu sormak istiyorum size. Neler var e, ve kaç günde bir ön rapor çıkabilir? E, bu raporun içinde neler var hocam? Buyurun.
Ya sevgili Lale, şimdi şöyle açık konuşmak gerekirse bu rapor için biraz erken olduğunu düşünüyorum. Yani e, ön raporda biraz otopsi ön raporunda hipotermi kanaatine varılmış ama yani bunun için bir takım e, diğer ölüme işaret edecek e, etkenleri ekarte etmemiz lazım. Ama e, cenazeden alınan kan örnekleri, idrar örnekleri daha bunun sonucu çıkmadı. Çıkmazken bu kadar erkenden hipotermi demek, yani bana göre hani bu kişi soğuktan öldü demek biraz erken gibime geliyor.
Evet. E, şu an için hipotermi gibi görünüyor, görünüyor yani e, ön rapora göre. Peki hocam şimdi e, diğer e, ayrıntılı rapor ne zaman çıkacak? Önce onu sorayım.
Şöyle, şimdi bir otopside, rutin bir otopside biz e, kan örnekleri, idrar örnekleri, göz içi sıvısı, e, ondan sonra safra örnekleri al, alıyoruz. Ondan sonra bunun toksikolojik incelemenin sonucunu bekliyoruz. Ama e, bunların hiçbiri çıkmadan, çünkü bir takım ritüeller e, gündemde, e, Ayahuasca gündemde, e, kişinin inzivaya çekildiğiyle ilgili bir şeyler biliyoruz. Sonuçta sonuçta bir e, bir mobbing uygulandığı söyleniyor bu kişiye.
Evet.
E, bu kişi inzivaya çekildiğiyle ilgili iddialar var. Yani spiritüel bir inzivada kullanılan e, birçok e, psikodelik madde var. Bunlar çıkmadan bu kişinin hipotermiden öldüğünü söyleyemeyiz. Önce onu söyleyeyim.
Hmm, evet. Peki hocam. Ee, şimdi e, biz gene e, genel olarak sorduk ama e, Ece özeline dönelim. Şimdi o bulunuş anıyla kurtarma ve sonrası e, çok tartışıldı. Haliyle kamuoyunun da gündeminde olan e, bir olay. Ancak bu ve buna benzer olay. Şimdi mesela Narin'de de aynı şeyler konuşuluyordu. Çok çocuk e, kayboldu ve ölü bulundu ama Narin niye bu kadar konuşuldu? İşte Ece Gürel için de aynı şey konuşuluyor. İşte bir sürü kadın kayboluyor ama neden bu kadar Ece konuşuluyor diye. Bunlar tamamen e, denk gelişler. Yani Ece Gürel'in olayı kamuoyuna yansıdı e, ve biz de konuşuyoruz. Yani özel bir nedeni yok. Hocam siz de herhalde katılıyorsunuz buna, değil mi?
Şöyle, yani denk geldiğini iddia edebiliriz ama şöyle bir kadın var. Ee, bir kadın iş yerinde bir takım mutsuzluklar yaşamış.
Hı.
Ee, bundan dolayı e, ciddi anlamda hani elimizde doneler var ki bu kadın e, iş yerinde yaşadığı mobbing nedeniyle e, bir, bir ayrılış ve bir inziva yaşamış. Bu inziva nedeniyle e, ormana gitmiş. Bu orman ne kadar kaybolu, kaybolulabilir ya da kaybolunamaz, o, ondan bahsetmiyorum ama e, bu kişinin bir ritüel yaşadığı söz konusu. Yani iddia edilen şeyler arasında ayahuasca var. İnzivada kullanılan psikodelik maddeler var. Bunlar çıkmadan bir insan donarak ölmüş denemez. Ama e, bir insanın hipotermiye bağlı öldüğünün e, paterni bu şeyde, bu ölü bulunmada mevcut. Şöyle söyleyeyim, e, paradoksal hipotermide paradoksal soyunma denilen bir şey var. Çünkü biliyorsunuz elbiseler ve cep telefonu bir yerde bulundu. E, kişi e, günler sonra dehidratasyona bağlı, yani su alamamaya bağlı, yemek yememeye bağlı, bir de üstüne hipotermi binerse en son e, kişinin en son refleksi elbiselerini çıkarmak e, ve paradoksal soyunma dediğimiz şey e, bu vakada mevcut. Çünkü elbiseleri bir kenarda bulundu, cep telefonu bir kenarda bulundu ve bu kişi en son e, artık hani dört günlük bir arama söz konusu.
Evet.
Dört günlük bir e, e, sıvı alamama, yemek yiyememe ve cidden soğuk İstanbul o tarihlerde ve en son paradoksal soyunmaya bağlı elbiselerini bir kenara bıraktığını bekliyoruz. Tamam, hipotermiye bağlı olabilir, okey, ama e, henüz toksik, toksikolojik inceleme ya da kan idrar sonuçları çıkmadan bunu söylemenin adli tıp ön raporu hakkında iddialı olduğunu düşünüyorum.
Evet. E, peki hocam, tedbirli konuşuyorsunuz, ne güzel. Şimdi bu hipotermide neler yaşıyor insan bünyesi? Yani bilinç kaybı olabilir mi? E, ama Ece de hani onu görmedik. Bir, bir iki kelime bir şeyler söyledi bulunduğunda ama o hani e, ne bileyim tamamen yerinde miydi hafızası yoksa saçma sapan şeyler mi söyledi onu bilemiyoruz açıkçası, bir şeyler duyduk. Bu hipoterminin gerçekleşmesi ve sonrasında bünyede neler oluyor?
Şöyle sevgili Lale, şimdi e, bulunduğunda Ece e, vücut ısısı yirmi beş dereceymiş.
Ee, yirmi sekiz derecenin altı bizim için adli tıp olarak ağır hipotermiye girer. Ağır hipotermide bilinç bulanıklığı, konfüzyon, e, işte, e, bilinçte bulanıklık, efendim, e, kelimeleri logore, kelimeleri düzgün söyleyememe. Yani yirmi beş derecede bulunuyor bu kızımız ve yirmi sekiz derecenin altı çok ağır hipotermi. Şöyle, kurtarılabilir miydi? Belki kurtarılabilirdi ama yirmi beş derecede vücut ısısı, bizim vücut ısımız şu anda yirmi yedi yirmi sekiz, şey otuz yedi otuz sekiz derece.
Hı.
yirmi sekiz derecenin altı çok ağır bir tablo. yirmi beş derece ölçülmüş bulunduğunda. yirmi beş derecede ağzından çıkan kelimeleri bizim çok, e, makbul anlamda kale almamız doğru değil. Çünkü bilinç bulanıklığı, konfüzyon, uyku hali, e, ve bu hipoterminin beyinde yarattığı geri dönüşümsüz, e, bulgular yerleşmiş ki maalesef kaybettik.
Evet. Şimdi, e, tabii bütün, e, bu sorular, e, yanıt beklediği için, e, insanlar tabii, e, birçok soruyu da soruyor doğal olarak. E, şimdi, e, hocam yirmi beş derecenin altı riskli dediniz. O zaman, e, peki şunu sorayım.
yirmi sekiz derecenin altı çok ağır hipotermi.
Özür dilerim. Evet, evet. E, şimdi peki bu koşullarda bulunan bir kişinin yaşama şansı ne kadardır?
Şöyle, geri dönüşümsüz bulgular beyinde yerleşmişse, e, gerçekten sıkıntı. Yani, e, geri dön-, döndürmemiz çok zor. Ama daha erken bulunsaydı, bu kadar hipotermiye rağmen daha erken bulunsaydı yaşama şansı vardı ve birçok soru işareti cevap bulacaktı o zaman.
Evet. Peki şunu soracağım hemen. Ee, mesela depremde insanlar günlerce enkaz altında kalıyor ve işte mucizeler diyoruz. Ee, kurtuluşlar oluyor, kurtarılmalar oluyor. Onunla karşılaştırdığımızda ne söylersiniz? Farklı olan nedir?
Şöyle, farklı olan şey, e, soğuğun ya da hipoterminin beyinde yarattığı geri dönüşümsüz, e, değişiklikler gerçekleşmediyse eğer bir şekilde, e, bu şahısları kurtarma şansımız mümkün. Ama beyinde, e, geri dönüşümsüz hasarlar meydana geldiyse maalesef tıbbın da çaresiz kaldığı bir an.
Evet, e, maalesef zor bir durum. Şimdi ön e, raporu soranlar da var. Hocamız zaten dile getirdi. Yani bunu tek tek e, okumak, hipotermiye bağlı olduğu söyleniliyor. E, vücudunda herhangi bir darp e, veya benzeri çizik, şudur budur morarma yok değil mi hocam?
Yok. Cinsel saldırı emaresi de yok bu arada sevgili Lale.
Hmm, evet. O da o ama daha sonra herhalde bakılacaktır değil mi tam e, raporda?
Tabii bir daha incelenecektir ama darp emaresi yok. Herhangi bir travma yok. E, cinsel saldırı emaresi yok. Ama bu demek değildir ki bu, bu sonuçta işten dolayı bir, e, bir mobbinge maruz kalan bir kadının e, eşinden de e, eşi, eşinin de haberi olacak bir şekilde inzivaya çekilerek sonucunun bu olması çok acı verici.
Evet. Ee, şimdi tekrar tıbbi bulgulara döneriz ama e, siz de söylediniz, e, bu da konuşuluyor. Yani spirit, spiritüel olaylara ilgi duyduğu, bununla ilgilendiği, e, hatta bir yarışma programında aslında e, mesleğinin peyzaj mimarlığı olduğunu ancak iş bulamadığı için farklı alanlarda çalıştığı, üç üniversite bitirdiği, aslında donanımlı bir e, kadındı Ece.
Evet.
Ancak işte şartlar gereği özellikle Türkiye'de tabii daha çok kadınların içinde bulunduğu durumla birlikte maalesef ne iş bulursanız onda çalışıyorsunuz. Artık durum bu. Şimdi bir onun etkisi olabilir bu kadar donanımlı bir insanın istemediği ya da işte hayatını idame ettirebilmek için çalışmak zorunda kaldığı bir iş. Eşiyle ilgili durumunu çok net bilmiyoruz. İş yerinde mobbing olduğunu hepimiz biliyoruz. İş yerinden yapılan açıklamada karşılıklı bir bekleme sürecindeydik denildi ama e, maalesef yaşanan tatsız şeyler var. Tabii burada Ece Gürel'in iş yeriyle yaşadığı problemlerin ne olduğu da e, belki tam olarak bilinmiyor olabilir. E, şimdi bu e, noktada Ayahuasca dediniz. E, Gülce diyor ki bu kadının Ayahuasca ve benzeri gibi bir şey kullandığını düşünmek saçma çünkü sabah oruçluymuş diyor. E, böyle bulgular var mı hocam? Oruçlu.
Şöyle, bunun için şeyi beklememiz lazım. Kan, idrar ve göz içi sıvısı ve safra örneklerinin toksikolojik an- analizini beklememiz lazım. Ee, iş yerinin yaptığı bugünkü açıklamada farkındaysanız açıklama e, yoruma kapalı bir şekilde yapıldı. Yani bir kadın Türkiye'de zaten başlı başına kadın olmak zor. Üstüne üstlük e, alanın dışında bir yerde iş bulma ve mecburen o işte çalışma zorunda olan bir kadın var. E, işten bir şekilde uzaklaştırılması var ve bu işten uzaklaştırıldıktan sonra bir şekilde spiritüel anlamda e, e, uğraşları olan bir insanın inzivaya çekilme ihtimalini ben görüyorum. Ancak bu inzivaya çekilme ihtimalinin sonucu istediği gibi gerçekleşmemiş olabilir. Yani İstanbul'un çok soğuk olan üç gecesinde, e, orman gibi bir yerde, e, susuz, önceden hazırlık yapmamış, e, yeterince yiyeceği yok, yeterince sıvısı yok. Bunları almadan e, inzivaya çekilme noktasında, önceki tweetlerini de biliyoruz biliyorsunuz. E, inzivaya çekilme anlamında bir kazaya maruz kalıp e, nasıl diyeyim, e, bilincini yitirmiş olabileceğini düşünüyorum ben.
Anladım. E, şimdi bu Ayahuasca'dan biraz e, söz edebilir miyiz hocam? E, yani e, bu son dönemde özellikle hani e, bazı cinayetlerde ve bazı ölümlerde bu tip şeyleri çokça duymaya başladık. İşte e, geçtiğimiz aylarda İstanbul'da e, bir gencin başka bir genci öldürmesi ve daha sonra intihar etmesi, yukarıdan atmıştı aşağı, hatırlar mısınız bilmiyorum. E, işte onların da bir takım e, ritüelleri olduğu vesaire. E, çokça duyuyoruz. Onun için bu Ayahuasca'dan e, biraz bahsedebilir miyiz? Zeynep diyor ki çok pahalıymış e, o ritüel diyor.
Şöyle, e, yani Ayahuasca bağlamından biraz daha geniş alayım ben onu.
Lütfen.
Psikodelik maddeler diyelim. Psikodelik maddeler gerçekten bir takım spiritüel ve şamanik ritüellerde kullanılıyor. Bunların arasında meskalin var. Bunların arasında e, ayahuasca var. Bunların arasında psikodelik e, mantarlar var biliyorsunuz. E, mantarlar, efendim kaktüsler ya da ayahuasca, bir ağacın özünden elde edilen madde, tamamı benzer etkiler şekilde psikodelik maddeler bunlar. Ve bu psikodelik maddeler uluslararası e, e, uyuşturucu maddeler listesine bir kısmı girmemiş. Yani e, dolaşımı biraz kolay. Amerika'da e, bu Güney Amerika'da olan ritüelin Amerika'daki tekrarı için bir, bir inisiyatif kuruldu. Burada bir kadın ölü öldü. Yani e, ritim bozukluğundan, kalp ritim bozukluğundan öldü ve Amerika'da ayahuasca yasaklandı. Ancak bu ayahuasca'nın ayahuasca'nın e, doğru ellerde ve gerçek e, posttravmatik stres bozukluğu olan bir insana gerçekten bir deneyimli bir şaman tarafından kullanılmasında pozitif etkilerde bulundu. Ancak bunların e, ciddi anlamda Türkiye'de edinilmesi, uygulanması gerçekten e, ciddi bir risk, bir de ciddi bir meblağ.
Yani riski alacak kadar bir meblağ. İşten atılan bir insanın ekonomik özgürlüğü açısından ne kadar düşük durumda olduğunu düşünürsek ben bunda bir Ayahuasca ritüeli düşünmüyorum açıkçası.
Evet, e, doğru. E, bir de e, şimdi bilenler var tabii, belli dönemlerde alınıyormuş. Gene Gülce yazdı e, az önce. E, ben çok vakıf değilim açıkçası. Diyor ki Ayahuasca ay konumuna göre içilir. Bu kadın astrolojiyle ilgileniyorsa asla bu dönemi seçmez demiş. Peki şimdi e, şey de yani hani akıllı dedik, donanımlı bir kadın. E, oraya bir şey için gitti, her neyse, inziva için gitti. E, pişmanlık duyma olasılığı da var mı hocam? Yani işte ben vücudunda ne bileyim insan onu hissedebilir mi? Bir kere onu sorayım. Hani ben artık gittikçe kötüye gidiyorum, donacağım falan gibi bir ya da hipotermiye gireceğim gibi bir, bir şeyi anlayabilir mi?
Ya muhakkak. Yani bir insan e, eşine haber vererek ormana gidip, yani sonuçta bu bir inziva, bunu kabul etmemiz lazım. Çünkü eşinin haberi var. Yani eşinden gizli ya da ayrı yapılan bir eylem değil bu.
Evet.
Ben ormana gidiyorum, biraz kafa dinleyeceğim. Ee, eşinin de haberi var. Buraya gidiliyor. Ondan sonra bir gece geçiriliyor. Ee, sonrasıyla ilgili ben şurada şuna dikkat çekmek istiyorum. Cep telefonu incelemesinde yarın bir gün önümüze e, mesajlar çıkarsa, ben e, tamam gittim ama kayboldum, gittim ama çok pişmanım, gittim ama işte e, zor durumdayım gibi mesajlar ortaya çıkarsa bu davanın seyri çok değişecek.